Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için HanKer çiftinin bugüne özel paylaşımını yayınlıyoruz. İşte sevilen çiftimizin muhteşem karesini sizlerle bölüşüyoruz arkadaşlar. Herkesin gözü yeni bölümde. Herkes heyecanla saat 9'u bekliyor. Artık son saatlerimiz kaldı. Herkes çok heyecanlı. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.